Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere devlet koronavirüs tedbirleri kapsamında ihtiyacı olanlara biner T L destek ödemesi yapmaya başlamıştı. Hatta ikinci faz destek ödemeleri hafta sonu itibariyle başlamıştı arkadaşlar. Üçüncü faz için E-Devlet üzerinden başvuru alacaklarını Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk açıklamıştı. Peki evde bakım maaşı alanlara evde bakım maaşı yanında bin T L destek ödemesi yapılacak mı arkadaşlar? Biliyorsunuz özellikle engelli yakınlarına bakan kişilere evde bakım maaşı veriliyordu. bin T L'lik koronavirüs destekleri acaba bu insanlara, bu kişilere verilecek mi arkadaşlar? Koronavirüsle mücadele kapsamında ekonomiye olan etkilere yönelik ihtiyaç sahipleri vatandaşlara ve esnafa gerekli olan destekler karşılıksız yapılmaya devam ediyor arkadaşlar. Esnaf demişken üçüncü faz destek ödemelerine büyük ihtimal esnaflar başvuru yapabilecek. Özellikle kuaför, berber gibi küçük esnaflar bu desteklere daha çok ihtiyaç duyacak gibi görünüyor arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı açıklamasında hafta sonu itibariyle ikinci faz bin T L ödemelerin başladığının müjdesini vermişti. Ödemeler P T T hesaplarına yatırılacaktı. Bakanlığın resmi internet sitesi üzerinden yapılan açıklamada vatandaşların evlerine kadar ödemeler getirilecek dendi arkadaşlar. Peki evde bakım maaşı alanlara bin T L destek ödemesi yapılacak mı? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı öncelikle dar gelirli hanelerden bu ödemelere başlamıştı. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı tarafından gelir düzeylerine göre yapılan testlerde G sıfır, G bir, G iki ve G üç düzeyinde gruplara ayrılmaktalar arkadaşlar. İlk olarak G sıfır düzeyinde, daha sonraki aşamalarda ise G bir, G iki, G üç düzeyindeki vatandaşlara bin T L ödeme yapılması beklenmekte. İhtiyaç sahibi olan vatandaşlar sıralamasına gelir bakım maaşı olanlar da girmekte arkadaşlar. Henüz bu konuda resmi bir açıklama yapılmasa da çokça sorulan sorulardan bir tanesi olmakla birlikte ikinci faz ödemelerinde evde bakım maaşı alanlara da ödeme yapılıyor. Ödeme yapılmayanlar için herhangi bir başvuru alınmadığından vatandaşların üçüncü faz ödemelerde E-Devlet üzerinden başvurularını yapabilirler. Burası çok önemli. Eğer siz bin T L'lik desteğe ihtiyaç duyuyorsanız üçüncü faz ödemeler başladığında E-Devlet üzerinden başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz ve bin T L'lik koronavirüs desteğinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet üzerinde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na ait sosyal ve ekonomik destek ödeme bilgileri sorgulama ekranı bulunuyor. Vatandaşlar kendilerine ödeme yapılıp yapılmayacağını bu ekran üzerinden öğrenebilirler. Ayrıca aynı ekran üzerinden destek almak isteyenler ön başvurularını yapabilirler arkadaşlar. Bizce siz de vakit kaybetmeden ön başvurularınızı yapın. bin T L'lik koronavirüs desteğinden siz de yararlanın arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.